Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada sizlere hem kanalımın tanıtımı hem de 2025'te YKS sınavına girecek öğrencilerime yönelik bir video çekmek istedim. İlk önce kanalımın tanıtımı ile başlayayım. Kanalımda şu an için YKS öğrencilerine yönelik bir hazırlık içerisindeyim ve bu hazırlığı tamamlamaya çalışacağım sizlerle birlikte. İlk önce başladığım gruplar şu şekilde olacak gençler. TYT, AYT ve TYT AYT geometri olmak üzere. Şimdi şu an için TYT matematik sorularımı çekmeye başladım. Görmüşsünüzdür. Üslü ifadelerle başladım arkadaşlar. Temel kavramlarla neden başlamadınız diye sorabilirsiniz ama burada ilk önce ben üslü ifadelerle köklü ifadeleri tamamlamak istedim arkadaşlar. Üslü ifadeleri tamamladıktan sonra köklü ifadeleri tamamlayacağım ve temel kavramlar kısmına tekrardan döneceğim. Yani ben bunu dönem içerisine denk getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi 3 gruba ayırdım demiştim. Bunlar TYT matematik, AYT matematik ve TYT AYT geometri olarak üçünü de bir arada götürmeye çalışacağım. Şimdi TYT matematiği dediğim gibi videolarını çekmeye başladım. AYT matematikte de çekeceğim. AYT matematikte de fonksiyonlarla başlayarak devam edeceğim arkadaşlar. Daha sonrasında zaten ben gidişatı buraya ilk oynatma listemi başlangıç olarak yazmıştım zaten. Bilgi Sarmalı kitabını kullandığım için de soruların da kalitesini üslü ifadeler kısmındaki videoları çekerken görmeye başladım zaten. ÖSYM'ye yönelik çok güzel soruları var gerçekten. Ve videolarımı dinleyen birisinin ben düşünüyorum ki 30'un üzerinde matematik yapacağını düşünüyorum. Yani TYT'de de AYT kısmında da. Yani ilk 5000'e 1000'e oynamadığınız sürece 30'un üzerine net çıkaracaksınız izlediğiniz videolardan. İlk 1000'e oynayan kişiler ya da ilk 5000, ilk 10.000 olabilir, orasını artık kestiremiyorum ama daha farklı yayınlara da, daha zor yayınlara da ne yapabilir? Yönelebilir. Ama ilk öncelikle öğrenme maksatlı dinlemek isterseniz kanalıma mutlaka abone olup videolarımı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkasından da şunu söylemek istiyorum. Ara sınıflarda daha videolarımı çekmeye başlamadım. Ara sınıflar içinde videoyu yetiştirebilir miyim tam olarak bilmiyorum. Hani şu an için YKS öğrencilerine yönelik devam ediyor videolarım ama ileriki süreçte hem ara sınıflara hem de aynı zamanda LGS öğrencilerine yönelik de tabii ki aklımda fikirler var. Bunun ne kadarı olur, ne kadarı olmaz şu an için hani kestiremiyorum arkadaşlar. Çünkü bir kurumda çalışıyorum ve bu kurumun bana Zamanı vesairesi nasıl olacak, nasıl gidecek bunu tam kestiremediğim için net bir şey söyleyemiyorum. Ama YKS öğrencilerine yönelik bu soru videolarım olsun, daha sonrasında konu anlatımlarım vesairelerim olsun, short videolarım olsun, bunlar gelecek illaki. Short videolarımda da böyle bir dakikalık güzel videolar çekmeyi de planlıyorum farklı yayınlardan. Eğer ki izin verirlerse tabii ki. Bunun görüşmesini daha yapmadım. Bilgi Sarmalı'yla yapmıştım. O yüzden de Bilgi Sarmalı bana şöyle bir yaklaşımda bulundu. Hocam çözebilirsiniz dedikleri için ben de şu an için Bilgi Sarmalı kitabımın sorularını çözüyorum. Eğer ki farklı kaynaklarla da görüşüp short videolarına izin verirlerse eğer çözmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Onun dışında mesela bir oynatma listesi daha oluşturup o oynatma listesinde de kafamda şöyle bir plan daha var. Tamamıyla yine YKS öğrencilerine yönelik, yani çözdüğüm sorulardan farklı benim çözdüğüm, yani şimdi kurumda soru çözümlerimiz vesairemiz olacak. Orada denk gelen sorulardan vesaire bazı şeyler olursa eğer onun için ayrı bir short videosu hazırlamayı düşünüyorum. Yani dediğim gibi işte farklı kaynaklardan da denk getirebilirsem short videolarına devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi YKS öğrencilerime burada şunu da söylemek istiyorum. TYT matematik kısmına baktığımızda TYT matematikte şu an sadece üslü ifadeler var. Evet doğru. Ama ben bu videoları şu 15-20 günlük süreçte yetiştirmeye çalışacağım. Yani bir 20 video falan TYT'den, 20 video AYT'den, 20 tanesinde geometri olmak üzere bir hızlandırmaya gideceğim kendimi. Burada videolarımı hızlandırdıktan sonra rahatlıkla beni sene sonuna kadar takip edip sene sonunda benimle başlayıp benimle tam olarak videolarımı bitirmiş olabilirsiniz yani arkadaşlar. Ondan dolayı da şunu da söylemek istiyorum ayrıyeten. Tabii ki videolarımda bilgi sarmalını kullandığım için bilgi sarmalını da şundan da bahsetmiştim zaten. Soruları da çok güzel, kaliteli ve ÖSYM'ye yönelik ki bu sene 2024 yılında yapılan sınavda şunu gördük arkadaşlar. TYT matematik soruları evet zaman alıcı sorulardı. Bazı öğrencilerim şunları söyledi. Dedi ki hocam yani vaktimiz olsaydı ya da ben bunu evde ya da başka bir denemede çözüyor olsaydım ben bunların hepsini ne yapabilirdim? Çözebilirdim dedi. Evet, zaman kısıtlı olduğu için artık ÖSYM buna yönelmeye başladı. Sorular daha çok yine Yeni nesil değil de eski tarzda klasikleşmiş sorulara dönmeye başladı. AYT matematikte ise şunu söylemek istiyorum 2024 yılı için. Arkadaşlar burada da 2024 yılında sorulan AYT soruları birazcık zor sorulardı. Evet. Şunu gördüm. Normalde 37'leri 38'i gören öğrencilerim 28 tane 29 tane işaretledi. Evet. Ama bu demek olmuyor ki onlar kazanamadı. Bunların arasında yani 30 matematikle tıpa yerleşen öğrencilerim vesaire oldu. O yüzden şunu da söylemek istiyorum sizlere. Eğer ki AYT matematik kısmında da kendimize her şeye ne yapmamız lazım? Hazırlıklı gitmemiz gerekiyor. Yani bu sene bunu görmüş olduk. AYT matematikte de bilgi sarmalından anlatacağım ve soruların çözeceğim kısımları güzel bir şekilde dinler ve takip ederseniz son zamanlara doğru da deneme de çözmeye çalışacağım. Yani son bir ay kalaya eğer ki bunun da iznini alabilirsem. Bu şekilde kafamda bir düşünce var arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir seneyi tamamlamak isterim arkadaşlar. Buradan da sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenen arkadaşlara. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.